Arkadaşlar selam. Bugün ormanda yeni karakteri oynuyorum. Aamon. Ee, bakalım nasıl bir hero'ymuş. Ee, bu maç daha çok gameplay'den çok duyuru videosu olacak. Çünkü on beş bin elmas ödüllü turnuvamız var Discord'da. Bunu duyuracağım. Gelmenizi isterim, katılmanızı isterim. Belki ödül kazanırsınız. Ee, birazdan bahsedeceğim. Şöyle bir açılış yapalım. Bu arada yeni hesabımdayım. Gördüğünüz üzere nickinden. Ee, Elo'yu da görüyorsunuz zaten, şu tiplere bakın. Büyük Usta Ligi'ndeyim şu an. Böyle kasıyorum. İşte şey yapacaktım. Sıfırdan Mistik Zafer'e serisi yapacaktım. Hala yapıyorum da. İşte bu turnuva geldi. Turnuvayı duyurmak istedim. Onun dışında sonradan tabii gelecek şey. Sıfırdan Mistik Zafer'e edit gelecek. Tamamen bir edit videosu. Yani tek tek atmayacağım, uğraşmayacağım. Zaten dünyanın en basit elosu yani. İzlemesi de zevkli değil, oynaması da zevkli değil. Ondan dolayı. Ee, şimdi turnuvadan bahsedeyim. Turnuva bir ve bir turnuvası. Birinci kişiye, yani turnuvada birinci olan kişiye sekiz epik kostüm atılacak. İkinci olan kişiye dört epik kostüm. Üçüncü olan kişiye iki epik kostüm ve ben bu maçları sunacağım. Yani çeyrek final, yarı final ve final maçlarını, e, Rakan M L B B YouTube sayfasında sunacağım. Ee, orada da izleyenlere üç adet star kostüm hediyesi vereceğiz. Ee, siz de eğer kaz- kazanamazsanız ve yine de ödül kazanmak istiyorsanız yayını izleyebilirsiniz. <clears throat> Orada hatta iki yüz altmış dokuzlu da belki çekerim. O yüzden kesinlikle gelmeyi unutmayın. Ee, şöyle biraz oyuna odaklanalım çünkü Elo kötü ve sadece bana bakıyor maçı kazanmak, o yüzden. Bu arada karakter beni sardı açıkçası, bunu T R sıralamasına sokmak istiyorum. Ama çok vaktim olmadığı için çok oynayamıyorum. Daha büyük ustada kaldım, işte amblem falan kasıyorum anca. <clears throat> Bu arada neden yeni çara geçtim? İşte yazın çerçeve kasacağım için. Hesaplar geri çekiliyor yeni hesap aldığınızda. Artık böyle bir şey olay çıktı. Satın aldığınız hesaplar geri çekilebiliyor bu yüzden. Kimseye güvenmiyorum ve hesap almıyorum. Çerçeve kasacağım için de yani en yakın arkadaşınız bile geri çekebilir çerçeveyi görünce. Şöyle midi ittirdim, bizimkiler yoktu. Blue'yu alacağım. Oradan tapa çıkarım. <clears throat> Bu arada Hero gerçekten çok güçlü. Yani şu anlık amblemim yok. Biraz güçsüz gelebilir de. Yine de çok aşırı fazla vuruyor late'te vesaire. O öldü zaten. Şöyle şunu atacağım. Şuradan.
<clears throat> Kaçtı o. Görünmez oldum. Şuradan dönüp belki yetişebilirim ona. Bir daha görünmez oldum. Vurmadı. Vursaydı daha hızlı gelecekti. Demek ki orada değilmiş veya base atmış. <clears throat> Şöyle Turtle'ı alabilirim buradan. Umarım şu an sesim geliyordur ya. Ses açmayı unutmamışımdır. Ağlarım gerçekten. Neyse, bu arada nasıl katılacağınızı söylemeyi unuttum. Ee, açıklamadaki linkten Discord'a gelin. İşte oradan size nasıl yapacağınızı gösteriyorlar. Zaten girdiğiniz gibi turnuva kayıt odaları var. İşte sadece e, bir tane post var Instagram'da. Onu story atabilirsiniz veya Discord biyonuza prim yok yazarak e, katılabilirsiniz. Zaten orada yetkililer gittiğiniz gibi ilgileniyor. Şimdilik kırk beş katılan var sanırım. Ben öyle saydım. Ama bu kesinlikle artacak. yüz yirmi sekize tamamlamaya çalışacağız. Yani maksimum yüz yirmi sekiz kişi alacağız. Veya iki yüz elli altıya da çıkabilir bu. Ee, yani ona göre e, katılımlar sınırlı. Ve sadece yarı final, çeyrek final ve final maçlarını sunacağım. Diğer maçları sunmayacağım. Yani bir hafta sonu sadece bir gün sürecek. Maksimum kaç saat sürer? Bir saat, iki saat sürer. Best of three yaparsak. Ee, yasaklı hero'lar vesaire olacak bu arada. Benim bildiğim tüm tanklar yasaklı. <clears throat> Orası kötü oldu. Şuradan şunu alacağım. Şöyle yapsam. Yokmuş orada. Abi çocuk çok hızlı mı base atıyor ya, anlamadım. Birden kayboluyor sürekli. İki oldu. Veya öldürdüm mü onu? Hayır, öldürmedim. İki kill'di zaten benim. Ah. Neyse, güzel öldü. Ultiyi çıkarmışım. Ben ikimizi birbirinize vurdu. Ultiyi de atamadım sandım da atmışım. Güzel. Şu an güzel devam ediyor. Layla'ya bak bizim. Bayağı önde. Deli kız. Aslında Red'i ona salabilirim var ya ama gelmez ki. Neyse gidelim Mia'yı keselim mi? Bu elde bu arada Sidar'dan çaldım. Tianzi'den teşekkür ediyorum ona. Attım ultimi, öldü. Güzel. Layla'ya gold'u salabilirim aslında. Ya da salmayayım ya. Bencil olacaksın bu arada. <clears throat> Bu arada bencil olacaksın ya.
<clears throat> Layla'yı tekleyebilirim şu an. A P savunması almama gerek yok ama yine de alayım ya. Can yenileme için. Çünkü aşırı derecede can yeniliyor bu hero. Şöyle görünmez olduğunuzda. Şöyle ölmüştür o sanırım, aynen. Ultisi full tek atıyor. Direkt tek atıyor yani. A D C'ye vesaire. Zaten tekil fokus şampiyonu çoğunlukla. Tabi alan hasarı da atıyor da. Tekil fokusunuz daha kolay. Çünkü mesela adamlara Q attınız. Tak görünmezsin. Görünmezken işte işaretle kimi kesmek istiyorsan. Layla'yı mı istiyorsun? Layla'ya tıkla. Kahraman kilitleme modundan. Git kes onu yani. Bu kadar. Çok zor değil. Bakın mesela bunu kesmek istedim. Kestim. Oo, bizimki bizimki öldü. Nana öldün ya kanka. Kaçışın yok. Güzel. Gayet güzel. <clears throat> Şuradan şuna vuracağım. Burayı ittireyim, sonra Turtle'a döneyim. Invisible oldum da gelmiyor. Neyse Turtle'a dönelim. Benim Blue'umu kim aldı ya? Bane almış. Şuradan görünmez olacağım. Mid'e gideceğim bir. Şu ikisini teklerim zaten direkt. Güzel. Bane alma. Bane, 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 Bane. Tık aldım. Güzel. Şuradan Blue'ya gideceğim. Benim Blue'yu Bane almış. Güzel aldık. Bu arada e, turnuvada ben de oynayacağım. Eğer yani finale kalırsam kendi maçlarımı sunamayacağım. Bilmiyorum, birine sundururum ya. D C'den Akira sunar belki. Yani Discord'da kesinlikle aktif olun. O yüzden dediğim gibi yani benim olan maçları sunamayabilirim ama kesinlikle kayda alırım ve YouTube'a eklerim. Artık sesli kayıt alamam maalesef odaklanacağım için. Ee, ses kaydını tekrardan yaparım. Ayrı alırım yani ses kaydını. Şuradan görünmez olacağım. Mia'yı keseceğim direkt. Ulti ile tek attım zaten. <clears throat> Gayet basit bir hero. Zorlayıcı değil. Orman dönmesi yavaş ama. <clears throat> Çok kolaysınız dedi Layla. Deli kız yirmi iki sıfır yedi.
Şöyle ulti atacağım. Ölecektir o zaten, aynen. Bakın şimdi Q attım. Bakın canım doluyor. Ne yapıyor ya? Garip oynuyorlar be. Şöyle canım da olsun. Bir daha görünmez olacağım. Ben buradan oyunu bitiririm ya. Şöyle vurayım. Şöyle şunu da tekleyelim. Görünmez olacağım. Canım da olsun. Şöyle yapacağım. Duvara vurabilir. Kaçmam gerekiyor. Kaçtım. Bir daha W atayım. Görünmez olayım. Geleni teklerim. Tekleyemedim. Bloğum bitti ya. Manam yetmeyecek. Bizimkiler turtle alıyor. Harika tek atıyorum bu arada da. Şöyle yapacağım. Görünmez olayım. Kaçma gel. Güzel. Stun yiyeceğim. Tamam, görünmez oldum. Şu dolan cana bakın, harika. Şöyle bir görünmez olayım tekrar. Bunu keseriz bu arada. Şöyle yapacağım. Tamam, güzel. Evet, bu maç da böyleydi. Kesinlikle turnuvaya gelip şansınızı denemeyi unutmayın. Açıklamaya koyacağım linki. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle oyun sonu ekranında göstereyim. Zaten neyini göstereceğim, basit bir maçtı da. Yine de göstereyim. Ekstra yıldız alamadım. Şöyle M V P almışız. Kaç vurmuşum? otuz yedi. Evet. <laughs> otuz birde kuleye vurmuşum. Güldürmeyin. Neyse, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Link açıklamada, kesinlikle gelin. Hoşça kalın. Bay bay.